Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyoruz. Kara Kadro ekibi olarak tekrar karşınızdayız.
Ben Onur.
Ben Alper.
Bugün Crytek firmasının çıkarmış olduğu PlayStation V R'a özel ilk uzun metraj oyunu olan Robinson The Journey ile sizlerleyiz.
iki bin on altı yılının Kasım ayında piyasaya sürülen Robinson The Journey yüksek fiyatıyla oldukça eleştirildi.
Bu yüzden Türk oyuncuların bu oyunu alıp almama konusundaki kararsızlıklarını gidermek amacıyla Robinson'u sizler için ilk defa Kara Kadro ekibi olarak biz inceliyoruz.
Evet arkadaşlar, lafı çok uzatmadan Onur'un hem tecrübe edip hem de tercüme ederek yorumlayacağı Robinson incelemesiyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Unutmadan programımıza yaptıkları katkılarından dolayı Türkiye'nin en iyi oyun çeviri sitesi Teknogame'e
Ve bu oyunu incelememiz için Ankara'dan bize gönderen Devran Koçak'a sonsuz teşekkürler ve saygılarımızı sunuyoruz.
Haydi arkadaşlar, şimdi hiç vakit kaybetmeden oyun zamanı. Arkadaşlar e, merhaba. Öncelikle Robinson'un ana ekranındayız, ana menüsündeyiz. Şimdi size söylemek istediğimiz birkaç konu var. Biz e, PlayStation V R'ı ilk aldığımızda deneyebileceğimiz oyunlar arasında PlayStation V R Worlds ve Until Dawn Rush of Blood oyunu vardı. Tabii bunlar biraz daha kısıtlı oyunlar. E, grafiksel olarak biraz daha kaliteli olmasını beklediğimiz, çünkü belli bir alana e, hitap eden, belli bir alanda geçen oyunlar. Şimdi elimizde onlara nazaran daha başka bir oyun var. Bu oyun e, daha çok geniş e, bir e, yüzey içeren oyun. Daha geniş, daha serbest bir alan.
Haritası var. Evet.
Dolayısıyla bizim beklentimiz belki grafiklerin biraz daha düşük olması ama etkileşimlerin, iletişimin, e, çevreyle olan diyaloğun daha kuvvetli olmasını beklediğimiz bir oyun.
Biliyorsunuz arkadaşlar, hani V R Worlds'un oyunları olsun, gerek Until Dawn, Rush of Blood oyunu olsun. Bunlar e, belli bir yerde sabit oynadığınız, e, haritayı gezemediğiniz, sandbox özelliklerinden faydalanamadığınız oyunlar.
Aynen.
E, şu anda karşımızda, ben de burada ekrandan izliyorum. Onur orada aynı zamanda V R ekranından oynuyor. E, bu oyun, yani Robinson The Journey oyunu biraz daha sandbox içerikli bir oyun. Daha çok gezip görebileceğimiz, inceleyebileceğimiz, adım adım ileriye gidebileceğimiz bir oyun. Diğer oyunlara nazaran dediği gibi Onur'un da biraz daha grafiklerin kırpılmış olabileceğini düşünüyoruz. Ee, bakalım neyle karşılaşacağız.
Bakalım.
Ee, oyun, bu arada ben oyunu yaklaşık beş dakika kadar bir test ettim. Ee, merakımı yenildim aslında ama Onur hiç test etmedi. Onur ilk kez girecek.
Aynen, ilk defa oynuyor olacağım.
Ee, ve size tamamen Onur e, bunu anlatacak, e, yorumlayacak. E,
Duygularımı aynen direkt şekilde paylaşıyor olacağım. Ne hissediyorsam.
evet, e, şimdi oyuna girelim bakalım neler olacak.
Girelim.
Ben de merak ediyorum açıkçası.
Aynı zamanda oyun oynarken biliyorsunuz oyun dili İngilizce. Ben de size Türkçe çevirmesi konusunda elimden geldiğince yardımcı olacağım. İlk
Bu arada oyunun galiba benim bildiğim kadarıyla altyazısı yok. Ee, yani Onur direkt spontane olarak size çeviri yapacak.
olabilir. Hatamız olsa affola başta.
Aynen. E, ben dediğim gibi beş dakika sadece bakabildim. E, çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Onur'un yorumlarını merak ediyorum.
Haydi hep beraber şimdi beraber.
Evet. <laughs>
Evet, uzak bir e, ülkenin, daha doğrusu gezegenin e, yükseklerinde bir tane e, uzay gemisinin e, trajediyle sonuçlanan bir patlamayla e, karşılaşıyoruz. Bundan sadece bir kişi kurtulduğunu düşünüyoruz yüzeye ulaştığımız ama burada bize belirttiği yalnız değil.
Evet. Bir gezegene düşüyor.
Şu an ilk, evet şuna bir bak diyor.
Higgs, take a look at this.
Evet, bir arkadaşımız geldi, yardımcı arkadaşımız.
My scans indicate that this is a high-risk area, mainly on account of it being a tyrannosaur's nest.
Burası yüksek risk içeren bir bölge diyor. Ve bir tane e, ejder şey ejderha diyorum, dinozorun yumurtası olduğu söyleniyor.
Oh my.
Evet, baktığım kadarıyla hakikaten mağaranın içerisindeyiz. Işıklar falan güzel gözüküyor. Yeşillikler, otlar, çimenler gayet kuvvetli detaylandırılmış.
Onur, bu arada grafikler çok bulanık, çamur gibi yorumlar var forumda PlayStation V R'ın grafikleri için, oyunların grafikleri için. Sence nasıl şu an grafikler? Derinlik, hissiyat nasıl?
Şu an derinlik hissiyatı bayağı iyi. Ee, karşımızdaki dinozor oyun oynamakta.
Stay back, Robin.
Biraz uzak dur Robin diyor. Buradan da ismimizin Robin olduğunu aldık ve she is cute, tatlı bir yaratık olduğu söyleniyor.
She's cute.
Yukarı tuşuna basarak besleyin diyor. Basalım. Bir şey attık. yedi.
That is a vicious predator.
Evet, bunun türünü söyledi.
Oo.
I know what you're thinking.
Ne düşündüğünü biliyorum.
No eggs.
I think I'll call her Laika.
Şu an ona bir isim koyacağız. Like dedi herhalde. Like olarak sesleneceğiz. Alper, burada herhalde hayvanları sahiplenme durumu da mı var?
Ben hiç, gerçekten hiç araştırmadım, hiç oynamadım.
üç ay sonra diyor.
on dakika sadece grafikleri merak ettim. Zaten birazdan sen de e, ilk başta kapalı bir mekanda başlayacaksın. Çok fazla anlık spoiler vermek istemiyorum.
Hı hı.
Çıktığımda manzarayı gördüm ve kapattım. Hiç inan gezmedim. Adım bile atmadım desem yeridir.
Aldım. üç ay geçmiş. Biz sanırım buraya üç ay bir yerleşmişiz. E, günaydın diyor.
Good morning, Robin.
Günaydın.
Ben burayı da görmüştüm.
Etrafınıza bakınmak için kafanızı sağa sola çevirin diyor. Şu an bizim bu herhalde yaşadığımız yer.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, size daha...
I'm so glad you're awake. I'd be rather bored without you.
Uyandığın için mutluyum diyor.
You know what I'm like. I start to get a little existential when I don't have someone to care for.
Birkaç e, örnekle başlayacağız diyor.
Evet.
Yürü ve e, dön şeklinde.
Size daha stabil bir açıklama yapabilmek adına Onur oturarak oynuyor.
Take your time. I think you're going to have a big day ahead of you.
Ben ayakta oynamıştım. Aslında ayakta oynanabilecek bir oyun. Ee, çok büyük artıları olan bir oyun ama oturarak da oynayabileceğiniz bir oyun.
Evet. Buradaki nesnelere X tuşuyla iletişime geçeceğimi söylüyor.
How long have we been on this planet now?
Bu ülkede ne,
three hundred and eighty-five days.
yaklaşık üç yüz günden beri burada olduğumuz söyleniyor.
üç yüz gün.
Evet.
üç ay sonra dedi ama üç yüz gün nasıl oluyor? Yani
üç yüz day dedi. Vallahi üç yüz günlük bir zamanı kapsadığı söyleniyor.
o zaman bu ülkede galiba bir ay yüz güne eşit gibi bir şey oluyor.
Why not call out for survivors?
Olabilir.
Use your emergency radio. Someone might be listening today.
Sanki bizim arkadaşımızdan masanın üstünde bir tane daha mı var? Bana mı öyle geldi?
Ee, hangisini kastediyoruz?
Masa hemen arkanda bak, bir tane orada değil mi? Bizim
Evet, şu an herhalde offline konumda o.
Evet.
Burada bir özel acil,
This is an emergency escape pod from the D S E V Esmeralda.
e,
In case of planetfall, your priority is to survive and regroup with other crew.
evet, diğer, e, kişilerle buluşup acil durumda toplanmamızı, e, söylüyor.
Ensure that your emergency location transponders are activated in the pod and on your suit.
Ee, bu arada
Ensure you have the following essentials in order of priority: water, food, shelter,
diğer kişiler derken biz sence bu gezegende sadece tek başımıza kurtulmuş değiliz galiba.
Değiliz, hayır, belli bir ekip olduğu söyleniyor.
and signaling capability.
O herhalde o pat-,
Herkes ayrı yere saçıldı
Regularly broadcast your
evet, patlamadan
galiba.
status and monitor all channels
dolayı.
Evet.
for other survivors. Most importantly, stay calm, stay with the pod, and
Bu tek geçişi daha akışkan geçiş şeklinde yapamıyor muyuz? Tek tek geçiyor.
Ee, şöyle bir durum.
conserve energy.
Bu tek geçişi e, akışkanlaştırılan oyun Resident Evil yedi idi ve birçok kişi ne yazık ki e, baş dönmesi ve mide bulantısı yaşadığını söyledi.
Evet, yani mesela buradaki sağ sol analoğa bastığım zaman ani dönüş yapıyor.
Bu
Hani yavaş yavaş bir dönüş olsa.
zaten şöyle bir durum var. E, V R oyunlarında dışarı çıkmadan bir dakika bir şey açıklamak istiyorum. V R oyunlarında e, bu tarz oyunlarda ayakta oynadığınız zaman e, zaten dönme hareketini kendiniz vücudunuzla yapıyorsunuz.
Tabii.
İleri geri yürüme hareketini joystickle yapıyorsunuz. Ama şu an oturduğunuz için doğal olarak vücudunuzu üç yüz altmış derece, yüz seksen derece döndüremediğiniz için e, joystickle dönme hareketine ne yazık ki e, şey yapıyorsunuz.
Aynen. Keskin vermişler.
Evet, ona bağlısınız. Şu anda bununla oynuyorsunuz ve ne yazık ki ayarlarda da yumuşatma ayarı yok Resident Evil yedideki gibi. Evet Onur'um. Şimdi merak ediyorum.
Şu an dışarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bayağı geniş bir alan.
Still standing, even after a year. Can you believe we used to live on that ship?
Yaklaşık bir yıl geçtiği söyleniyor ve biz burada yaşamaya alıştık bile diyor.
Hurtling through the stars at sixty-seven million miles per hour until...
Ve yaklaşık olarak
She was a magnificent ship, wasn't she?
Other people must have got off as well.
çok uzun bir süredir, e, burada olmamıza rağmen
How long until we find them, Higgs?
You've done extremely well to survive this long.
Gezegenimize çok uzaklıkta olduğumuz söyleniyor.
Others might not be so resourceful.
Acaba diğerlerinin kurtulup kurtulmadığı hakkında bir endişemiz oluyor, onu söylüyor. Şu etrafa bakıyoruz. Ağaç bayağı güzel. Bitkiler bayağı güzel.
Where's Laika got to?
Why don't you try calling it?
Benim burada ilk test ettiğim neydi biliyor musun Onur?
Evet.
Ee, direkt uçurumun kenarına gittim. Yamaçtan biraz manzara izledim ve orada bıraktım. Ee, evet, o derinliği görmek istedim.
Şu, şuralar mı?
Ee, biraz aşağılara doğru evet gittim. Ve çok ilginç bir şey ki manzaranın hemen karşısında, dağların arkasında e, bizim uzay mekiğimiz olan, bizi buraya getiren, işte Journey ismini veren bu oyuna bizim gemimiz var.
Evet. Enkaz var burada.
Evet, enkaz orada ne yazık ki.
Evet.
Biraz daha aşağıya gittim.
Demek ki biz yakın bir yere düştük.
Biraz daha aşağı gitmiştim Onur. Aşağıda göreceksin zaten.
O zaman bir aşağı inelim ilk baş.
Evet. Laika'yı çağır diyor.
Burada bir...
Laika kim bu arada?
Evet. Laiko dediğimiz ismini verdiğimiz küçük dinozor.
Küçük dinozor.
Evet.
Evet.
Çağıralım o.
Laika!
Hmm. Nerede Laika?
Laika geliyor. Bir nevi.
That beast is up in its hole, hiding from shame, I'd imagine. I'm afraid we have some work to do before you can play with your pet.
Laika'dan eser yok gibi geldi. Laika
Evet, ona bir evcil hayvan e, statüsüne koymuş.
Best you take a look around.
Onu çağırabilmemiz için yapmamız gereken bir iki şey var diyor. Herhalde bir yerde sıkılıp takılı kaldı, sıkıştı. Bir şöyle bir bakalım etrafa, ona da bir bakarız.
bakalım. Onur bu arada baş dönmesi konusunda neler düşünüyorsun? Var mı herhangi bir şekilde bir şey?
Valla tabii biraz herhalde alışkanlıkla ilgili bir şey. Belli bir süre sonra onun üzerinden atılacağı söyleniyor ama e, ani geçişlerde tabii biraz böyle bir sanki ayağının hafiften böyle yere kayması gibi böyle hani zemine sen basmıyorsun ama beyin ilerliyor efekti olduğu için.
Evet. Evet. Ortamın ortamın derinliğine beyin alışamıyor o anda.
Look at the state of this thing. To think we've spent so long trying to keep dinosaurs out of our camp, and now we've gone and let one in. Let's fix the scarecrow. It's going to need two arms, a head, and a hat to be useful. The multi-tool will fix this up in no time.
Burada bir e, aletle bir şeyi tamir etmemi söyleniyor. Sanırım bu belli bir süre e, burada dinozorları uzak tutmada kullanmışız. Korkuluk mantığı gibi bir şey var bunlarda. L iki ile bir tarama olayı herhalde geçiyor.
Evet, bir lazer gönderi. Aşağıdaki şeylerle bak objelere diyor. Objelerle aşağıdaki objeler diyor.
Evet, bu objeleri herhalde bunu bir
Evet, zaten evet çıktı. Ne yap?
çok yukarı attık.
<laughs>
Bunu yerleştirmek için acaba yere atıyor muyuz yoksa yerleştirerek takıyor muyuz?
Bilmiyorum. Mesela biraz geriye gel bakalım Onur. Harika. Gel gel gel. Bırak bakalım. Evet.
Great.
Evet. Aynı şekilde diğerlerini de tamamlayacağız herhalde.
Galiba ama
Ah!
Burada var.
evet. Bunları galiba ilerleyen zamanda bu tarz ürün, e, ürün diyorum bu arada. E, ma- şeyleri, nesneleri e, anladığım kadarıyla dinozorlara karşı da kullanacağız gibi geliyor bana.
Evet, aynen. Orada tuvaletimiz var galiba. Bir adet tuvalet gördük.
Evet.
Şöyle bakalım. Bir tanesi daha yerleştirelim.
Sinekler, sineklerden anladım galiba.
Excellent.
Evet, bizi tebrik etti.
Rica ederiz. Bu arada arkadaşımın adı hakkında bir bilgi sahibi misin Onur? Ben anlayamadım.
Valla Robin dedi ama acaba bize mi söyledi? Kendi ismini mi söyledi? Tam anlayamadım orada.
Valla Robin galiba biziz. Robinson dediği karakter biziz. Kısaltarak biraz ahbaplık katıyor içine herhalde.
Very good. Ouch.
Ne yapıyor?
Ow.
Evet, ouch ouch diyor.
Oh. Ow.
Hayırdır?
Ah.
Bir yere mi takıldı bu?
Well done.
Tamam. Tuvaletin oraya gidelim bakalım Onur. Tuvaleti, tuvaleti inceleyelim.
Gidelim.
Hani insanlık hali yani ihtiyaçtır. Her ne kadar dinozor devrinde de olsak bizim insan teknolojimiz aynı.
Tabii. Şurada bakın.
<laughs> Yani anladın sen. Ne ya?
Bu niye burada?
Bunu mu takacaktık acaba? <laughs> Bu ne ya?
Başka yapmamız gereken bir şey var mı acaba burada? Yok.
Biraz ileri gidelim bakalım.
Kafanla yönlendirme yapabiliyorsun. O bir zaman sonra alışıyorsun çünkü.
Evet, kafayla yönlendirme daha yumuşak geçiş söz konusu.
Evet, aynen.
Anladığım kadarıyla. Bu nedir?
Bir adet şapka var burada.
Şapka mı? Çok ilkel kaldık ya. <laughs>
Bu bizim elektrik kablosu bir yere bağlı. Takip edelim.
Aa, bas ne? Basket potası mı o?
Efendim?
Pota mu var orada?
Sanırım basket potası mı yapmışlar?
Yapmışlar, biz yapmışızdır herhalde. Kim yapacak bunu?
Biz yapmışız.
İster misin başka? Bak hareketlere bak.
Atamadık.
Bir anda aklıma Namoski geldi. Ne alakası varsa Efes Pilsen'den. <laughs> Bir anda. Onu biraz daha yerli malı yurdu malı yapalım.
Ow.
Evet, şu kabloyu bir takip edelim.
İbrahim Kutluay üçlüyü bekliyoruz oradan.
Şu kabloyu takip edelim.
Vatan kazansın, millet kazansın.
Evet, alan geniş.
Kablo var. Kabloyu takip eder misin Onur? Nereye gidiyor bu kablo?
Elektrik sistemini sağlıyor herhalde. Bir tanesi buraya gidiyor.
Evet, o şeylerden burada da var.
You see here, the water turbine's clogged. That's the cause of the power outage.
Ha.
All that roughhouse dinosaur play, it must have tipped these barrels into the water.
Sanırım bunda sıkıntı yaratmış. Bunları temizlememiz lazım.
Evet, çıkar bakalım. Evet, aynen. Aynen. Evet, tribünlerde bir sıkıntı var. Evet, çalışmaya başladı zaten dikkat ediyorsan.
Tabii medeniyet. Yani nereye düşse insan her zaman kurtulma mücadelesi için.
Onu da düşürmesen iyi olur.
Excellent. We have power.
Ama güzel bir etkileşim. Yani o suyun akışkanlığı, o suyun orada sadece su olarak olmaması güzel.
But I can see now that the circuits need repairing too. Oh, wonderful.
Evet.
I can actually help you with that.
Şu an elektriğimiz tekrar geldi diyor.
Look, ne? Bir dakika. Nasıl yani?
Hikes bizim arkadaş mı acaba?
I think I can be of service here.
Bak gülümsüyor. Evet.
İsmi Hicks'miş bu arada.
Hicks mi Hikes mi?
Hicks'miş.
Allah Allah. Nedir bu?
Ee, alanlara, yani çizgilere fokuslan diyor ve X'e bakarak enerjiyi yönlendir diyor.
Bak. Yani oradan oraya. Bas. Olmadı. Şu yeşil olana bas bakalım Onur. Orada bir elektrik var. Bak gitti. Evet gitti. otuz. Bak verdin. Verdin. Nereye verdin? Oradan
Oradan buraya bağladık.
gökyüzüne gitti. Aha, enerji aşağı çıktı.
Her enerjiyi doğru alanlara yönlendir diyor.
Aşağıdaki yüz, sıfır o, o da gitti. Süper. Aa gitmedi.
Buraya değil.
Öbür taraftan ver.
Ah, so good to feel useful. The power should be flowing perfectly
Enerjiyi
Şu an,
now. The Wicks will be
içeride tutun.
evet, şu an gerekli e, aktivite olayını yaptık.
back online.
Yani gerekli online işlemini yaptık.
Peki ortadan da verebiliyor musun Onur?
Ama şu an burada bir
Aa gitti. Anladım. O oradan bir saniye Onur. Oradan ver bakalım.
buradan doğru enerji kaynağını doğru yere aktarmak lazım. Buraya ver, buraya verdiğimiz zaman oradaki kesiliyor.
on beş. Bence Onur bak oradan verip yukarıdan ver, ver ona, ver ona. Ha işte hepsini açtı şu anda, gördün mü?
Evet, şu an otuzda otuz yaptık.
Ben bu arada sana elle gösteriyorum ama sen beni göremediğin için.
Ama şu an orada zaten otuzda otuz fark etmiyor ki.
Bence oradakini de aktif et. Orada bir şey aktif ediyorsun çünkü Onur. Orada bir şey var.
Ha, orayı da enerjisiz bırakmayalım diyorsun.
Evet bırakma. Git bakalım oraya.
Tamam, şimdi ayrılalım buradan.
Bak alet çalıştı Onur orada, gördün mü?
Nereden tam olarak?
Arkanda bir alet, suyun ırmağın orada. Bak.
Evet, bu, ha, bu aleti canlandırdık o zaman.
Evet.
Doğru mudur?
Evet doğru. Bu on beş verdiğimiz elektrik bu. Peki bu alet ne aleti? Bir kıyma makinesine ben. Onur bir şey düştü yukarıdan suya.
Ne düştü?
Bilmiyorum. Bak.
Ha, balık.
Balıkmış. Evet.
Balık mı tutacağız?
<laughs> Yok artık. Bu ne pardon?
Bu balık tutmak için bir ağ gibi bir şey herhalde.
Yok artık.
Evet. E balık.
Işıklı.
E bak.
Bence bu çanak antene benziyor.
Bence balık.
Bence çanak anten. Takta bugün Beşiktaş Galatasaray maçı var, izleyelim.
<laughs> Bence balık.
Bir de ona bir alüminyum folyo giydirdik mi tamamdır ya.
Bak balık.
Abi sen gönderirsen uzaya Türkiye olacağı bu.
Balığı yakalayabiliyor muyuz cidden burada ya?
Bilmiyorum da ben onu balık yakalama aleti gibi görmüyorum. Sence?
Bence balık yakalamalıyız. Değil mi? Deneyelim, olmazsa arkaya tekrar döneriz.
Balıklar ürktü. Ama balık kafasını vurdu galiba.
Temin hopla zıplayan balıklar şu an yok.
Yani ürküttün.
Kaçırdık.
Ürküttün. Bence bu sevdandan vazgeç.
Bence de.
Bu arada
Neyse bırakalım o zaman.
bak.
Bak yarın bir gün bir şey tutsak arayacağız sonra.
Bak.
Bu yakınlaştım uzaklaştım nasıl acaba?
Bilmiyorum.
Hop atladı ama biz kaçıracağız. Neyse bir açılan yerlere bakalım.
Şu gidelim bakalım.
Evet şurası açılmıştı.
Aynen orada ne var? Orada bir ışık küresi oluştu.
Evet burada da kapalı. Bir yürüyelim.
Galiba koşma yok anladığım kadarıyla.
Yok yani diğer tuşlara baktım.
Zaten koştuk mu da biraz mide bulantısı yapar mı diye düşünmüyor değilim.
Yapabilir. Zaten yürürken bile çok yani.
Şu an nasıl hissediyorsun? Yani
Öyle mide bulantısı yok ama bu V R'ın bilmiyorum ya genel olarak etkisi terleme yapıyor.
bizim bir arkada, arkadaki bizim arkadaş mı?
Evet onu alacağız sanırım bizim Laika.
Neydi adı? Laika.
Evet.
Oh, there it is. Get it to drop that ball before it destroys the thing.
Bak garibim orada ne halde.
It's not like we can buy another one.
Come on, Laika.
Hadi Laika diyor.
Don't worry about Higgs. I just gotta work on your training so that he doesn't blow a fuse.
Laika'nın ağzında ne var öyle ya?
Şu an e, onu bıraktıracağız. Ağzında bir şey var.
Evet.
Drop it!
Bırak dedik.
Now, big test.
Bıraktı.
Can it remember how to play hide and seek?
Peki Laika'yı şu anda ben hissed-, hissedemiyorum o derinliği.
Head over to the tree there and start the game.
Laika'nın yanına gittiğin zaman
Evet Laika dibimize geldiği zaman evet bayağı dibine.
This way.
Şu an e, saklambaç oynamayı öğreteceğiz herhalde. Bu bir eğitim parçası diyor.
bu arada Laika'nın, e, türü, yani dinozorların neslindeki türü bir
Come!
T-Rex.
avcı. Avcı olması lazım.
Evet T-Rex galiba.
Evet.
Tyrannosaurus Rex.
Raptor da olabilir.
Olabilir. Velociraptor, Velociraptor mu? O da olabilir.
Hide and seek starts at the tree. Simple creature, simple rules.
Evet buraya çağırdı bizi.
Yani Laika'yla şaka olmaz.
Bakalım. Olmaz ama eğittik herhalde. Geliyordu. Bakın evet şu an geldi yanımıza bakıyor bize.
O bize bakıyor, biz ona bakıyoruz.
Hadi yürü Laika.
Come along.
Aha. Topraktan bir şey girdi çıktı.
Köstebek mi?
Vallahi bilmiyorum, onun gibi evet. Dikkat et Onur.
Yani buradaki yani başka bir gezegendeyiz ama
Laika, wanna play hide and seek?
Laika saklambaç oynamak ister misin diyor.
Oldu.
Şu an tarıyoruz.
Now you can start the hide and seek game.
Evet. Şu an saklambaç oyununa başlayabilirsiniz diyor.
Allah Allah.
Evet şu an saklambaç oynayacağız. Ben saklanacağım, o mu şey yapacak? Nasıl olacak o iş?
Ben şu anda T-Rex'le kapışacağımız anı beklerken Laika'yla saklambaç oynuyorum.
Evet o bizim evcil hayvanımız olmuş.
O da güzel.
Hadi saklanalım bakın buraya. Ama bu bizi görüyor ki.
Nasıl iş bu ya?
Nasıl kaçacağız bundan? Geliyor peşinden.
Besle bakalım. Oraya bir yere yem at. Onunla ilgilensin. İçgüdüdür sonuçta. Herkes yemek yer.
Atalım.
At.
Ama atmıyor.
Demek ki yemeği yok.
Evet yemeği yok. Şu an
Saklan. Sen saklan.
saklanalım. Buraya saklanalım mı?
Laika, wanna play hide and seek?
E, oynayalım dedik.
Işığı sen mi tutuyorsun oraya?
Şu an evet, L ikiye basınca ışık tutuyor.
Tarama yapıyorsun galiba şu anda.
It's too far away.
Çok
Hide and seek.
Call it over.
Ha, bir de puanlama var orada, öyle mi?
çal burada çok. Şu an çal dedi. Evet, sıfır sıfır herhalde birbirimizi bulma oranı gibi bir şey olabilir. Çağırdım onu. Acaba beraber burada olmamız mı lazım başlanabilmemiz için?
Evet, Laika yine dibine geldi.
Ten, nine,
Heh, evet sayıyor.
Ha.
eight, seven, six,
What a cheat.
Evet, saklanmaya gidiyor. Bakın evet.
five, four,
Evet. <laughs> Sen de, sen de
Şaka gibi.
three,
Ben de bakıyorum iyice.
hile, sen de hile
two, one.
Tam bir hileciyim.
yapıyorsun.
Ready or not, here I come.
Geliyorum evet. Gördüm nerede saklandı. Böyle değil. Tam Türk mantığı. Oyunu başla.
O değil. Ya bu insanoğlu ne kadar tehlikeli ya.
Evet.
Şaka gibi ya.
Resmen al.
Yes, warmer.
Buraya gördüm. Warmer diye sıcak diyor. Evet.
What has it got there?
Ha, Laika kendini ele verdi.
That is a Higgs unit.
Evet.
Get your pet away from him before some serious damage is done. There's precious data in there.
Evet.
We should scan it immediately, Robin.
Bunun içinde önemli bir data var diyor. O arada onu buldu diyor. R bire basınca tarama moduna geç diyor. L ikiye basınca nesneyi tara diyor. Tarayalım.
Basılı tutuyor musun onu?
Evet. L ikiye basıp tutuyorum.
Precious information.
Robin, could you scan a unit, please?
Evet. R iki ile topladık. R bir ile tarama moduna geçip R iki ile
I want to check your pet can't damage data
Hmm.
alıyormuşuz.
cores. If it can, then we should all be very, very afraid.
Bu arada ben o elindeki e, aleti görünce bunu, bu oyunun
Especially...
Move'la oynayacağız.
Move'la oynanacağını zannetmiştik ama ne yazık ki bu oyun olduğu gibi Gamepad'le oynanıyor.
Evet. Aynen.
DualShock'la oynanıyor arkadaşlar. Bu da bir ayrıntı.
Evet, saklambaç oynarken bizim bir tane bir şey bulmamıza neden oldu. Acaba evet burada köstebek gibi bir şey var arkadaşlar. Ben de gördüm.
Abi bir şeyler girip çıkıyor ya.
Evet.
Bir daha mı? Bence bir daha.
Peki biz bulduk mu? bir bir sıfırız biz.
Laika, wanna play hide and seek?
It's too far away.
Like oynamak istiyor musun tekrar diyor.
Call it over.
Evet, çağır diyor tekrar. Bir daha yapalım. Bir daha çağıralım. Bakalım. Başka bir nesne bulacak mı? Şu an herhalde oyunun başı olduğu için yönlendiriliyoruz çok.
Biraz prova yapıyoruz şu anda. Tutorial mantığıyla hareket ediyoruz.
Evet. Tutorial. Evet, bu sefer saklandı ve ben görmedim hakikaten.
It's not nice to cheat.
Bakmak iyi değil diyor. Hile yapma diyor.
Allah Allah. Bu sefer fena Tonga'ya düşürdün.
Evet, güz-, bu sefer hakikaten hızlı gitti.
Laika
I suppose you should keep looking, Robin.
Araman lazım diyor Robin.
al işte.
Benim ismim o zaman Robin. Ha şimdi
Warmer and warmer.
sıcak diyor. Sıcak. Buraya mı saklandı o zaman?
Bak.
No, colder.
Soğuk diyor. Sıcak soğuk mantığıyla yapmış bu işi. O zaman buralara mı gitti o?
Try somewhere else.
Başka yere bak diyor.
Colder.
Soğuk diyor.
Allah Allah.
Buraya gidelim.
Much colder.
Çok soğuk diyor. Uzaklaştık. O zaman bu tarafa gideceğiz.
Ha gördüm. Geliyor işte. Çıktı kendi geliyor.
Yes, warmer.
Aha geliyor.
Allah Allah. Ne yapıyor bu ya?
Warmer.
Burada işte ne var ha?
Warmer and warmer.
Nasıl yani?
Alper hakikaten grafikleri çok iyi yapmışlar ama. Şu an resmen beni iktirdi.
Evet, o da çok garip bir etkileşim, evet. Şu an bir, yani öyle içinden geçip gitmedi.
Evet. Aynen beni iktirdi. Umarız bu muhteşem yolculukta sizlere bir nebze de olsa fikir verebilmişizdir.
Oyun hakkında daha çok merak ettiğiniz sorular varsa aşağıdaki yorumlarla bize ulaşabilirsiniz.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.